İyi günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğine rağmen grubundan gelen aykırı sesler karşısında geri adım atan AKP yönetimi, teröristlerle kucaklaşan BDP milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasını komisyona havale etti.
Milliyetçi Hareket Partisi teröre yardım ve yataklık yapanların, terör örgütüyle arasına sınır çekmeyenlerin dokunulmazlıklarının kaldırılmasına sonuna kadar vardır ve daha önceki teklifinin de arkasındadır. AKP
AKP'nin iki yüzlü politikası bir kez daha ortaya çıktı. Milletin gözüne baka baka bir gün önce söylediğini ikinci gün unutan AKP yönetimi, idamın geri getirilmesinde olduğu gibi bu defada BDP milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması konusunda ipe un serdi.
AK Parti iktidarı ülkemizin çıkarlarını, insanımızın menfaatlerini elbette büyük biraz
İki gün öncesine kadar BDP'li milletvekillerinin dokunulmazlıklarını kaldıracağını söyleyen Başbakan Erdoğan, partisinin grubundaki çözülmeyi görünce geri adım attı.
okullarda tek kıyafeti sonlandıran genelgeye kafayı taktı. Ve orada da takılıp kaldı. Neymiş? Laiklik elden gidiyor.
BDP'nin dokunulmazlıklar kalkarsa meclisi boykot ederiz tehdidi, CHP'nin kürsü hariç tüm dokunulmazlık kalkmazsa destek vermeyiz çıkışı karşısında MHP'nin tüm desteğine rağmen özgüvenini kaybeden iktidar kendi
Yusuf gibi gösteren
Özgürlüklerin egemen olduğu bir ülke olarak bunu kabul ediyorsak Türkiye Cumhuriyeti'nin
partisinden gelen aykırı sesler karşısında dik duramadı.
gerek parti programımızda gerekse de 2011 seçim beyannamemizde engelli kardeşlerimizle ilgili öneri ve düşüncelerimizi ayrıntılarıyla gündeme getirmiştik.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi teröre yardım ve yataklık yapanların, terör örgütüyle arasına sınır çekemeyenlerin dokunulmazlıklarının kaldırılmasına sonuna kadar vardır desteğine rağmen dokunulmazlık çıkışının arkasında duramayan AKP Genel Başkanı Erdoğan, kapalı grup toplantısının ardından konuyu komisyona havale etti.
uygulamalar sona erdi. 2'den bugüne yıllardır milletin üzerinde oluşturulan bu baskıyı, bu faşizan uygulamaları tek tek kaldırıyoruz.
Zamana yayıp unutturma yolunu seçti. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Merkezi'nde gerçekleştirdiği kapalı grup toplantısında dokunulmazlık konusunda bu defada BDP'lilere özel bir işlem yapılmayacağı mesajını verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bekleyen yaklaşık 880 dokunulmazlık dosyasının tümünün inceleneceğini belirten Erdoğan, yolsuzluk ve terör dosyaları üzerinde daha ağırlıklı olarak durulacak dedi.
Ortaokul, liseyi, üniversitede dahi tek tip kıyafeti zorbalıkla savunmuş bir siyasi partidir.
Erdoğan'ın sözleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bekleyen dokunulmazlık dosyalarının tamamı için Anayasa Adalet Komisyonu bünyesinde hazırlık komisyonları oluşturulacağı ancak sadece terör ve yolsuzluk suçlarıyla ilgili dosyaların genel kurula indirileceği yorumlarına yol açtı.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Patriot savunma sisteminin hangi dış tehdit için istendiğinin açıklanmasını istedi.
Patriotlara NATO'dan onay çıktı. Ancak kamuoyu bu füze savunma sisteminin hangi tehditlere karşı talep edildiğini anlayabilmiş değil. Konuyu gündeme taşıyan Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Türkiye'yi kimler hangi şekilde tehdit ediyor diye sordu.
Halen kamuoyunun açıklanmasını beklediği sorular vardır. Türkiye'ye yönelen risk ve tehditler nelerdir? Bu risk ve tehditler nereden kaynaklanmaktadır? Halen Türk kamuoyuna bu konuda hiçbir somut bir bilgi verilmiş değildir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'ye yönelik risk ve tehditlere karşı savunma gücümüzün artırılması gerektiğini düşünüyoruz. Ancak bu risk ve tehditlerin hangi ülkelerden, hangi kaynaklardan geldiğinin de kamuoyuna açıklanması gerekir. Bu konu halen açıklanmış değildir. Somut bir şekilde Türkiye'nin hangi risk ve tehditler altında olduğu, bu tehdit ve risk tehditlerin içerisinde füzelerin nereye yöneltildiği, hangi füzelerin olduğuna ilişkin bilgi verilmesi lazım.
Irak politikası konusunda AKP hükümetini uyaran Oktay Vural, AKP adımlarını sağlam atmalı dedi.
Irak'ın enerji kaynaklarının sadece belli bölgenin istifadesine sunulması konusunda da bir politika değişikliği yine Türkiye'nin milli menfaatlerine aykırıdır. Üçüncü hususta Kerkük politikasıydı. Kerkük'ün özerk bir yapıya sahip olmasıydı. Fakat son gelişmeler Irak'ın kuzeyinin Kerkük'ü bir defaktoyla konumunu bozmak istediği bir takım çabalara şahit oluyoruz. Bu üç temel konudaki gelişme de Türkiye'nin milli Irak politikasındaki bir sapmayı ortaya koyuyor. Türkiye'nin menfaati Irak'ın.
Türkiye'ye Patriot hava savunma sistemi yerleştirilmesiyle ilgili konuşan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'nin kendini savunma hakkına saygılı olduklarını söyledi.
NATO Dışişleri Bakanları Türkiye'de Patriot Hava Savunma Sistemi sevkiyatına onay verdi. Karar sonrası Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada füze sisteminin taarruz değil savunma amaçlı olduğu belirtildi.
Kapasitesine sahip olan ülkeler bellidir. O ülkelerin.
NATO üyeleri Türkiye'nin Patriot talebini onaylarken füze bataryalarının ittifak içinde bu kapasiteye sahip Almanya, Hollanda ve Amerika Birleşik Devletleri'nden geleceği bildirildi.
Rusya Konseyi toplantısına katılmak üzere Brüksel'de bulunan Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ise Türkiye'nin NATO'dan Patriot füzeleri talebini değerlendirirken, Türkiye'nin kendini savunma hakkına saygılıyız, bunu engelleme çabası içinde değiliz, Washington Anlaşması'nın 5. maddesine göre buna hakkı var ifadesini kullandı. Suriye'nin elinde bulunan kimyasal silahlara değinen Lavrov, Suriye yönetiminin kimyasal silah kullanmayacağına dair kendilerine garanti verdiğini belirtti. Lavrov, kimyasal silahların yaygınlaşmasının ciddi bir sorun olduğunu dile getirerek şöyle konuştu. Suriye yönetiminin kimyasal silah kullanma hazırlığında olduğuna yönelik daha önce de bazı açıklamalar oldu. Ancak Suriye yönetimi bize düzenli olarak bu yönde bir adım atmayacaklarının garantisini veriyorlar. Konuyla ilgili Avrupa ve ABD ile de sürekli temasta olduklarının altını çizen Lavrov, karşılıklı olarak bilgilerin ve raporların değiştirildiğini vurguladı. Ayrıca Suriye'ye dış müdahale olmayacağını umduklarını belirterek Suriye, Libya değil dedi.
Kalkınma Bakanlığı harcamalarıyla dikkat çekiyor. Bakanlığın temsil ve ağırlama kaleminden 1,5 yılda 71 bin lirayı aşan etli ekmek ödemesi yapıldı. Dudak uçuklatan harcamayı Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri ortaya çıkardı.
Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'nin soru önergesi, Kalkınma Bakanlığı'nın temsil ve ağırlama kalemindeki fütursuz harcamayı göz önüne serdi. Kalkınma Bakanlığı'nın sadece 1,5 yılda etli ekmeğe 71 bin lira, çay ve kahveye de 67 bin lira ödediği ortaya çıktı. Bakanlığın bu süre içinde yaklaşık 13 bin liralık kebap, 3 bin liralık da pasta tükettiği belirlendi. Geçen yıl sadece 6 ayda yapılan harcama tutarı da 162 bin lira oldu. Bu yılsa kebap, lahmacun, çay, kahve ve pasta gibi ürünlere yapılan ödemenin 160 bin liraya ulaşması bekleniyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, Meclis İç Tüzük değişikliğinin AKP dayatması olduğunu belirterek iç tüzük değişikliği tüm partilerin uzlaşmasıyla olmalıdır dedi.
Meclis iç tüzüğü önemlidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, Meclis İç Tüzüğü'nün değiştirilmesi hakkındaki görüşlerini açıkladı. Meclis İç Tüzüğü'nün önemine değinen Mehmet Şandır, burada yapılacak değişikliğin tüm partilerin katılımıyla gerçekleşmesi gerektiğini belirtti.
Meclis iç tüzüğü önemlidir. Meclisin çalışmasını, yasama görevini sağlıklı bir şekilde yapmasını temin eden anayasa kadar değerli bir hukuk belgesidir. Dolayısıyla meclis iç tüzüğünde ne değişiklik yapılacaksa Birlikte yapılması lazım. Mecliste bulunan siyasi partiler, gruplar ve tüm siyasetçilerin katılımıyla birlikte oluşturulması lazım.
Şandır, iç tüzük değişikliğinde sayı bakımından fazla olan iktidarın dayatmasının kabul edilemez olduğunu kaydetti.
Bu noktada iktidar grubunun dayatması kabul edilmeyecektir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz uzlaşmadan yana, diyaloğa açık, hoşgörülü bir muhalefet siyaseti üslubu takip etmekteyiz. Ülkemizin sorunlarının çözümü için sorun üreten değil, çözüme katkı veren bir anlayışla yaklaşmaktayız. Ama iktidar grubunun dayatmalarına da her zaman karşı çıkmışızdır. Bu iç tüzükle, mevcut iç tüzükle de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok temel konularda büyük kanunlar çıkartmak imkanını geçen dönemde, bu dönemde yakalamış bulunuyoruz. Eğer iktidar grubu muhalefet partilerini dikkate alır, ciddiye alır, uzlaşma arayışlarında samimi davranırsa bu mevcut iç tüzükle de bu meclisi istediğimiz noktada, istediğimiz verimlilikte çalıştırmak mümkündür. Ancak değiştirilmesi gereken hususlar varsa da bunları birlikte komisyona gelmeden önce komisyonda ve genel kurulda iktidar grubunun iç tüzük değişiklik dayatmalarına karşı çıkarız. Karşı çıktık, bundan sonra da karşı çıkarız.
Uluslararası Basın Enstitüsü'nden Milliyetçi Hareket Partisi'ne ziyaret. Uluslararası Basın Enstitüsü heyeti Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural'ı mecliste ziyaret etti. Basın özgürlüğünün gündeme geldiği ziyarette Oktay Vural, hükümetin yasama ve yargıdaki baskısının bir örneğini de medya üzerinde sergilediğini söyledi.
Oktay Vural from MHP. Me too. Welcome.
Uluslararası Basın Enstitüsü heyeti mecliste temaslarda bulundu. Heyet, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural'ı da ziyaret etti. Ziyaret sırasında heyet üyeleri basın özgürlüğü ve tutuklu gazetecilere ilişkin endişelerini dile getirdi. Oktay Vural da hükümetin yasama ve yargıda olduğu gibi medya üzerinde de baskı kurduğuna dikkat çekti.
Teşekkür ederim. Biz de kısaca Milliyetçi Hareket Partisi olarak gerçekten aslında demokrasinin kalitesi konusunda endişeliyiz. Bu demokrasinin kalitesiyle ilgili sorunun basına yansıyan bölümü vardır. Ancak bugün maalesef şunu ifade etmeliyim ki Türkiye'de Giderek idarenin, kamu güçlerinin tamamını monopolleştirmek isteyen, baskılamak isteyen bir anlayışıyla karşı karşıyayız. Bu bakımdan sağlıklı bir demokraside kamu gücünde denge ve denetim mekanizmaları olması gerekir. Denge ve denetim mekanizmalarının olduğu bir ülkede basın hürriyeti daha etkinlikle kullanılır. Dolayısıyla bugün sadece basın hürriyeti açısından değil, kişiler kendi konuşma ve iletişim hürriyetini kullanmaktan bile çekindiği bir ortama girilmiştir. Zaman zaman medyada, internet ortamında kişilerin bireysel konuşmaları, videoların yayınlandığına şehadet ediyoruz. Bu çerçevede Milliyetçi Hareket Partisi olarak da biz aslında kişilerin bu şekilde baskılandığı bir ortam içerisinde, gücün bu kadar monopolleştiği bir ortam içerisinde serbest bir tercih kullanabilmesi imkanlarının vatandaşın giderek daraltıldığını düşünüyoruz. Bu yönle bakıldığı zaman demokrasi açısından özellikle kamu gücünü elinde bulunduran hükümetin yasama faaliyetlerine ve yargı faaliyetleri üzerinde ortaya koyduğu baskının bir örneğini de medya üzerinde kullanmaktadır. Bugün Uluslararası Basın Enstitüsü'nün dikkate çekmek istediği tutuklu gazeteciler konusu olmakla beraber ben aslında medyanın daha özgürce çalışabildiği bir Türkiye var mıdır yok mudur sorusunu sorulmasının öncelik olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla öncelikle sorgulanması gereken husus, acaba medyada farklı fikir ve düşünceleri kitle iletişim araçlarıyla halka yayabilen, bu konuda objektif kuralları olabilen, etik kuralları sağlanmış bir medya var mıdır yok mudur sorusunun da sorulması gerekmektedir. Bugün maalesef bu yönlüyle bakıldığı zaman önemli ölçüde bir muhalefet partisi olarak görüş ve düşüncelerimizi kitle iletişim araçlarıyla vatandaşımıza iletme konusundaki sıkıntımızın temeli de kamu gücünü elinde bulunduran hükümetin bu gücünü medya üzerinde şu ya da bu şekilde kullanmasıdır. O bakımdan elbette mikro bazda bakıldığı zaman bir takım gazetecilerin hapiste olması konusu bir sorun olmakla birlikte ancak köşe yazarları ya da gazetecileri patronlar aracılığıyla tehdit eden, yönlendiren ya da muhalefetin görüşlerini kısıtlamasını isteyen bir iktidar partisinin tutumunun da bir muhalefet partisi olarak sorgulamak istediğimizi ifade etmek istiyorum. Bu bakımdan bu konularla ilgili özellikle Bizim de özellikle Türkiye'de hükümetin yaptığı uygulamaların doğurduğu dolaylı ya da dolaysız bir şekilde hükümetin baskı altına aldığı ya da almak istediği medyanın daha hür bir ortamda çalışma yapması bizim partimiz açısından da demokrasi açısından da son derece önemli olduğunu düşünüyorum. O bakımdan evet, basın özgürlüğü çok önemli ama kamuda yasama, yürütme, yargı ve medyanın kendi fonksiyonları çerçevesinde gücünü halktan alan bu güçlerin kendi işlevleri çerçevesinde denge ve denetim mekanizmasının sağlıklı işleyebildiği bir demokrasi standardında yakalamamız gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Bu çerçevede sadece bir örnek vermek istiyorum. Türkiye'de bir kamu kaynaklarından yayın yapan yayın olmasına rağmen bir 3 aylık süre içerisinde iktidar partisi 24 saat, ana muhalefet partisi 3 saat, biz 50 dakika yer alabiliyorsak düşüncelerin de tercihlerin de tutuklandığını size ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla böyle bir fiili tutuklamayla da karşı karşıya olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Atilla Kaya, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na Ermenistan'la görüşmelerin başladığı yönündeki haberlerin doğru olup olmadığını sordu.
Değerli milletvekili arkadaşlar, biraz önce siyasi partilerimiz adına konuşan milletvekili arkadaşlarımızın da ve gündem
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Atilla Kaya, basında yer alan Türkiye-Ermenistan görüşmeleri yeniden başladı haberini meclise taşıdı. Yazılı soru önergesi veren Atilla Kaya, Başbakan Erdoğan'ın Dağlık Karabağ sorunu çözülmeden ve işgal bitmeden Ermenistan'la sınırların açılması söz konusu değil açıklamasını hatırlatarak, görüşmelerin yeniden başladığı doğru mu, bu teminatlardan vazgeçilmesi söz konusu mu diye sordu.
bu oturumu takip etmekte olan Azerbaycan Parlamentosu'nun değerli milletvekillerine biraz önce siyasi partilerimiz adına konuşan milletvekili arkadaşlarımızın da ve gündem dışı konuşan partimizden değerli milletvekili arkadaşımızın da ifade ettikleri gibi
Atilla Kaya, görüşmelerin İsviçre'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğunda gizli yürütüldüğü iddialarını da gündeme getirdiği önergesinde Dışişleri Bakanı'ndan Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında Dağlık Karabağ barış gücü yerleştirilmesi konusunda müzakereler yapıldığı iddialarının doğru olup olmadığının cevaplandırılmasını da istedi.
gerçek anlamıyla kavrayabilmek için biraz hadisenin gerisine doğru gitmek gerekir diye düşünüyorum.
Yeni yılda geçerli olacak asgari ücret için pazarlıklar başladı. Bir ay sürecek görüşmeler sonunda asgari ücrete yapılacak zam oranı belirlenecek ancak hükümetin öngörüsüyle sendika talepleri arasında uçurum var.
Asgari ücretle çalışanların gözü kulağı bu komisyonda. Hali hazırda açlık sınırının altında olan asgari ücret için pazarlıklar başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik başkanlığında toplanan komisyon ilk toplantısını yaptı. Üç bacaklı masanın bir tarafında devlet, diğer tarafında işçileri temsilen Türk İş, öbür taraftaysa işverenleri temsilen TİSK oturuyor. Peki komisyondan ne sonuç çıkacak? Sendikaların beklentisi asgari ücretin en düşük memur maaşına endekslenmesi yönünde. Ancak hükümetin bunu kabul etmesi beklenmiyor. Hükümet ise asgari ücrete Ocak ve Temmuz ayları için %3 artı 3 zam yapmayı düşünüyor. Yani ilk 6 ay için net 22 lira. Bu da demek oluyor ki 16 yaşından büyükler için 739 lira olan net asgari ücret 761 lira düzeyine getirilecek. Pazarlığı işçileri temsilen yürütecek olan Türk ise anayasada yer alan geçim şartları prensibinin dikkate alınmasını istiyor. Ayrıca asgari ücret hesabında işçi ailesinin harcama alışkanlıklarının dikkate alınmasını, işçinin satın alma gücünün korunabilmesi için de ilave bir tutar talep ediliyor. Türk İş Genel Eğitim Sekreteri Ramazan Ağar, hükümetin öngördüğü 3+3'ü kabul edilemez bulurken, asgari ücreti enflasyonu hedef alarak belirlemek yoksulluğun devam etmesi anlamına gelir diye konuştu. İşverenleri temsilen komisyonda bulunan TİSK Heyet Başkanı Metin Demir ise asgari ücretten alınan vergi ve sigorta primlerinin azaltılmasını talep ederek bu sayede asgari ücretlinin eline daha fazla para geçeceğini söyledi. Son sözü hükümetin söyleyeceği pazarlıkların bu ay sonunda tamamlanması beklenirken yapılacak zam 1 Ocak 2013 tarihinden itibaren geçerli olacak.
Irak'ta merkezi hükümet Bağdat'la bölgesel Kürt yönetimi arasındaki kriz aşılamadı. Bölgesel Kürt yönetimi Kerkük kentine askeri yığınağını sürdürürken peşmergelerce merkezi hükümete ait askeri bir helikoptere de ateş açıldı.
Merkezi Irak yönetimi ile Kuzey Irak Bölgesel Kürt yönetimi arasında Bağdat'ın Kerkük'e yerleştirmek istediği Dicle Operasyon Birliği ile ilgili kriz devam ediyor. Mesut Barzani'nin başkanı olduğu Irak Kürdistan Demokrat Partisi'nin resmi yayın organı Kürdistan TV'de yer alan habere göre Mesut Barzani'nin oğlu Mensur Barzani'nin başında olduğu ve bölgesel yönetimin özel kuvvetleri olarak bilinen devrim ordusunu Kerkük'e gönderdi. Barzani daha önce de kardeşi Sihat Barzani'nin başında olduğu Piştivani isimli Peşmerge Birliği'ni tank ve toplarla Kerkük yakınlarına göndermişti. Bölgesel Kürt yönetimi yığınak yapılan bölgelerin Kürt bölgeleri olduğunu savunuyor. Kürtler Erbil'le Bağdat arasındaki gerilimin diyalogla çözülmesini arzu ettiklerini belirtiyor. Ancak merkezi yönetim diyalog masasına dönmez, Kürt bölgesine saldırırsa karşı koyacaklarını kaydediyor.
Irak Meclis Başkanı Usama Nuceyfi'nin arabuluculuk girişimleri ise devam ediyor. Nuceyfi bugün bir kez daha Erbil'de Barzani ile bir araya gelecek. Irak Meclis Başkanı Usama Nuceyfi daha önce de Başbakan Nuri El-Maliki ve Barzani ile bir araya gelmiş ama bir sonuç elde edememişti.
Mısır'da Mursi karşıtları anayasa taslağını protesto için Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na yürüdü. Olayların büyümesi üzerine Mursi'nin sarayı terk ettiği iddia edildi.
Mısır'da sol ve liberal gruplardan oluşan binlerce Mısırlı, Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin anayasal düzenlemeler çerçevesinde aldığı kararları ve 15 Aralık'ta referanduma sunulacak anayasa taslağını protesto etmek için Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na yürüyüş düzenledi. Nur Camii, Aynuş Şems Üniversitesi ve Rabiatul Adeviye Camii'nin önünden Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na hareket edilen gösterilerde Cumhurbaşkanı Mursi'ye görevini bırakma çağrısı yapılarak halk rejimin düşmesini istiyor sloganı atıldı. Polis barikatını aşarak Cumhurbaşkanlığı Sarayı önüne ulaşan göstericilerle güvenlik güçleri arasında zaman zaman çatışmalar yaşandı. Olayların büyümesi üzerine Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin saraydan ayrıldığı iddia edildi. Öte yandan ülkenin değişik yerlerinde düzenlenen protesto gösterilerinde toplam 31 kişinin yaralandığı belirtildi. Mısır Resmi Haber Ajansı'nın Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Ahmet Ettayib'e dayandırarak verdiği habere göre başkent Kahire'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı çevresinde düzenlenen gösterilerde 29, İskenderiye ve Minia kentlerinde de birer kişi yaralandı.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.